Bizle birlikte olacak ve birlikte konuşacağız bunları. Siz de lütfen bize eşlik edin ama şimdi acının düştüğü yerden, o çok özel yerden, üç yüz kişinin, üç yüz iki kişinin ölümüne sebep olan yerden bir takım görüntülerimiz var. Yüreğimiz çok dayanmıyor ama o görüntüler için sizi biraz baş başa bırakıyorum.
Benim evladım. Kabrin cennet olsun.
Dayanışma içerisinde olmazsan kim olur? Kardeşler!
Çok, e, çok acı bir vahşet var ortada ve hani söyleyemiyorsun, hiçbir şey söyleyemiyorsun. Kelimeler boğazında düğümleniyor adeta. Ne söylenebilir ki böyle bir durumda bilemiyorum. Yani içimiz yanıyor. Ama en mutlu yanı benim için şu anda şöyle bir durum var ki bizim memleketimizden bizi tanımayan, bizi bilmeyen, belki kültürümüzü bilmeyen ama acımızı paylaşan birisi var yanımızda. Jeremy Jackson var. Ee, ve bu acıyı en derinden paylaşanlardan biri aslında. Soma'ya da gitmek istemişti. Fakat geçirdiği operasyon nedeniyle Türkiye'de e, iki tane çok önemli operasyon geçirdi Hasan Fındık tarafından, Doktor Hasan Fındık. E, ve bunun doğrultusunda Soma'ya gitmesine izin verilmedi. O da buradan paylaşmak istedi. O kadar saygı duyuyorum ki bu acıyı paylaşmak için bu ekranın önüne çıkmış olmasına bile son derece saygı duyuyorum. Çünkü ta oralardan, Hollywood'dan gelmiş bir e, starın bizle bu acıyı paylaşıyor olması, en azından burada Bununla ilgili birkaç söz söylüyor bile olması bizim için çok hakikaten e, onur verici bir durum diye düşünüyorum. E, ve Hollywood Prodüksiyon'un ortaklarından Varol Porsemay da burada. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Varol bize tercüme edecek. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz ona bu duyarlı davranışı için, bu kadar duyarlı davrandığı için ve e, Soma'ya gitmeyle ilgili bir fikri vardı. Bizimle de böyle kısacık onu paylaşır mı? Operasyon nedeniyle gidemedi.
Evet.
Bir dahaki gelişinde sanırım tekrar gitmeyi düşünüyor oraya, ziyaret etmeyi düşünüyor.
Evet, evet.
Kısacık da olsa onunla ilgili bize bir bilgi verirse çok sevineceğim. En azından seyircilerimiz de buradan bunu duymuş olurlar.
Tabii ki. Uh, thank you very much for coming and joining our uh, T V show today. And I heard that you wanted also to join to Soma, to go there, uh, to visit the people. But uh, unfortunately you couldn't do that because of your uh, operations.
Yeah.
Your doctor, uh, Mister Doctor Fındık, the, he didn't uh, let you go because of your stitches and because of your operation. So what do you want to uh, say us about Soma and your feelings?
Well, uh, first, merhaba, Idan.
Merhaba, <laughs> merhaba.
Okay.
<laughs> Hoş geldin.
Uh, merhaba, Türkiye. Um, you know, I've been here for over a week,
Bir haftadır buradayım.
and the people have been so lovely, so beautiful, taking great care of me. Um,
Herkes bana çok yardımcı oldu.
and it's extremely hurtful and, and sad to see the tragedies in Soma. And,
Çok üzücü bir durumda bunları görmek, duymak, her anı paylaşmak buradayken.
you know, uh, I wanted to help. It doesn't, it doesn't matter how much muscle I have, how much heart I have.
Çok yardım etmek istedim. Ne kadar kasım olduğu, kalbim olduğu önemli değil, yardım etmek istiyordum.
There's nothing I can do to help.
Ama şu anda yapabileceğim bir şey yok ne yazık ki.
I just sit by with the rest of your country and watch the tragedy.
Sadece ben de oturuyorum, herkes gibi uzaktan seyrediyorum, televizyonlardan izliyorum.
Bir dünya starının e, bence bunu dile getiriyor olması bile aslında dünya çapında, yani en azından ülkesinde bunun duyulmasına sebebiyet veren bir hadise ve bununla ilgili yardımcı olduğunu zaten ben kendi adıma, şahsım adına düşünüyorum. E, hakikaten çok onurlu bir davranış sergiledi. E, Instagram'da da çeşitli görüntüler paylaştı, dualarım sizinle diye e, kendi dilinde bir takım fotoğraflar paylaştı.
Evet. Evet.
E, takipçileri mutlaka görmüştür. Gerçekten çok sevindik burada olmana. Bu arada küçücük bir bilgi vermek istiyorum efendim. Sahil Güvenlik dizisiyle onu tanıdınız. Hakikaten bir sürü projelere imza attı. Çok önemli bir aktör kendisi. Çok da yakışıklı bir adam. İsterdik ki böyle güle oynaya, başka türlü onu karşılayalım, şarkılar söyleyelim ama dediğim gibi yani hiç içimizden gelmiyor. Şuradan hiç çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Yani e, çok garip bir haldeyiz. Çok tutuk bir haldeyiz ama bir şekilde sohbet etmek istiyoruz. Çünkü buralara kadar gelmiş, Türkiye'yi ziyaret etmiş çok önemli bir aktörle beraberiz. Sorularınızı biz de bekliyoruz. Canlı yayına bize bağlanabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz nolu telefondan bize bağlanıp e, sorularınızı da sorabilirsiniz. Şu an onunla ilgili e, sahil güvenlik dizisinden bir takım görüntüler görüyoruz.
Dizisinden görüntüler.
Yeni projeleri var mı yakın zamanda? Sanıyorum bir film geliyor. Bize onunla ilgili biraz bilgi verebilir mi rica etsek?
At the moment we are looking at you from the Baywatch uh, series, the previous uh, seasons. Mm-hmm. And do you have any new projects coming up soon? Can you tell us about a little bit?
Yeah, I have a lot of new projects. Um, as a matter of fact, that's why I came here to Istanbul.
Birçok yeni projem var. Zaten ondan dolayı da esasında İstanbul'a gelmiştim. Bu olaylardan habersiz tabii ki.
Hı hı, hı hı.
Bilmiyor, bilmiyorduk.
I'm, I'm coming out with fitness books, e-books. I'm doing a European tour for fitness boot camps, and I'm filming a new movie called The B Team with eight original cast members from Baywatch.
Evet, Avrupa'da olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de yeni başlayacak olan Sahil Güvenlik dizisinin film projesi olan B takımı.
Oo, süper, süper.
Bunun tanıtımı üzerine Avrupa'daydım zaten. Asıl sebeplerimden bir tanesi de buydu. Bunun dışında bir de e, internette yayınlanan bir kitabım var. Fitness üzerine, spor üzerine.
Hı hı.
Bununla ilgili de bir e, promosyon yapmak istiyordum Avrupa'da. Kitabımın tanıtımını yapmak istiyordum. O yüzden buradayım.
Süper. Biz zaten tekrar istiyoruz da muhteşem kasları var zaten.
Evet, öyle.
Yani e, ekrandan seyrediyorduk.
<laughs>
Yakından da görünce inanamadık vücuduna. Hakikaten yani böyle bir kas hayatımda görmedim desem yeridir. Yani sadece dergilerde, dergi kapaklarında gördüğüm o kasların gerçek olduğunu Jeremy'de gördüm.
Aynen.
Yani maşallah muhteşem kasları vücudu. E, kitabını bir kez daha söylersen
I followed you from the muscles. Yeah, from the muscle magazines like Iron Man and
Oh, yeah.
muhteşem.
Yes.
other magazines, you know.
Yep.
She
Muhteşem.
Mm-hmm.
she uh, read all your uh, the magazines, she saw your pictures. So.
Well, um, you know, I, I love to compete. I love sports. Um, and I mostly like to help other people to achieve their goals. That's where I get happiness, from helping other people uh, achieve to, to quit smoking, to get off drugs, to get fit, to get healthy. And it gives me a lot of happiness inside to do that. And that's why I've decided to, to focus on that side of my business.
İnsanları spor konusunda yetiştirmek istiyorum. Onları hedeflerine ulaştırmak, başarılarının devamını sağlamak, sigarayı bıraktırmak. Bu tip güzellikler.
Hmm, harika. Sigara zaten kullanmıyor. Evet, çok sağlıklı yaşıyor.
You're very healthy, you don't smoke.
Ben de tanık oldum buna.
Yeah.
Çok sağlıklı
I saw it also.
Yep.
yaşıyor.
Yeah.
Evinde de böyle mi? Yani e, evli kendisi biliyorum, çok güzel bir eşi var. Birazdan onun görüntülerini de paylaşacağım izleyicilerimizle ama evde de yani böyle mi? Hani yemesine içmesine dikkat eder mi? Yemek yapar mı? Mutfağa girer mi mesela eşiyle birlikte?
How about in your house in uh, California? How is your life? I mean, are you cooking at home? Your life from your house?
Yep. Uh, at home, I'm very busy.
The typical.
Uh, yes, I do cook at home.
Evde çok yoğunum. Tabii ki evde yemek pişiriyorum.
I, I get up sometimes around six A M I come home around nine P M and I'm working all day.
Sabah altıda kalkıyorum. Akşam dokuzda dönüyorum.
Yep.
O zaman bir şey rica edebilir miyim? Bir alo der misin?
Can you, we have a telephone call. Can you just say hello?
I, absolutely. Who? Hello?
Hello.
<laughs> Who's this?
Hi.
Who is it?
Guess.
I can't guess.
Efendim Lonnie Christ'in telefon attığımızda Jeremy'nin eşi.
It's you, babe?
Yes.
No way.
Your wife.
My wife.
Ya.
Eşi.
Babe, I miss you.
I miss you.
I love you.
I love you.
Ay muhteşem bir aşk yaşıyorlar maşallah.
Aynen.
She's everything. She's my everything.
Maşallah.
Wow.
Oo.
Oh my gosh, my heart.
She's now in Los Angeles at eight, eight A M, uh, eight o'clock, sekiz saat sabah.
Öyle mi?
Evet,
Oo, şu anda sabah sekiz. Efendim bu arada ben bilgi vermek istiyorum.
eşi telefonda.
E, Lonnie, beni düzeltirsen sevinirim bu konuda Varolcuğum, yanlış bir şey söylersem.
Tabii.
Lonnie Christ'in da e, yurt dışında Amerika'da çok ünlü bir manken bildiğim kadarıyla modellik yapıyor.
Evet, modellik yapıyor, fitness modeli. Aynı şekilde foto modellik yapıyor, evet.
E, çok ünlü bir hanımefendi o da. Hi, how are you Lonnie?
Hi, I'm great. How are you?
Fine, fine. <laughs> Çok şekerler, çok tatlılar. Ee, Türkiye'ye eşi de gelmek istiyor mu? Bir dahakine mesela birlikte gelirler mi?
Uh, Lonnie, hi, this is Varol. Uh, are you planning to come to Istanbul next time with uh, Jeremy?
Yes, I would love to. He said that it's been such a pleasure visiting, and it's beautiful there, and it's warm, and I can't wait to meet the doctor because he sounds like an amazing guy, like an amazing.
Çok memnun kalmış Jeremy. Ona kendisi zaten söylemiş, konuşmuşlar telefonda.
Hı.
Mükemmel diyor İstanbul için. Aynı şekilde doktoru Hasan Bey için de aynı şeyleri söylemiş. O da çok heyecanlandı şimdi Lonnie'de ben de gelmek, görmek istiyorum sizlere.
En yakın zamanda biz e, Lonnie'yi Türkiye'ye bekliyoruz. Hatta programımızda onu da ağırlamak istiyoruz.
There she is.
Evet, evet.
Oh, look.
There we are.
Düğün <laughs> görüntüleri. Birazdan paylaşacağız o görüntüleri de efendim sizlerle.
Evet, düğünden görüntüler. Wow.
Hakikaten muhteşem bir çiftler. Allah aşklarını, mutluluklarını bozmasın. Daim olsun.
So they are waiting for you in Istanbul, Lonnie. Next time for sure.
Oh my gosh, okay. I would love to come.
And babe, I, I have lots of videos from my phone. I took videos from the hotel, from Varol's house, his mother, his eighty-year-old mother who's cooking for me and making my bed and being so sweet. I took videos of all the city and all the beaches.
Um,
So I'm gonna show you my whole trip when I get home, okay?
okay, sounds good.
Ne kadar doğallar. Yani ne kadar mutlu olduğunu kendi içtenlikle söylüyor işte.
Çok, çok.
Yani gördüğü, yaşadıkları, evet evde.
Evinde yaşadıklarını, otelde yaşadıklarını.
Evet evet aynı. Oteli çok beğenmiş, gezdi, annemle tanıştı.
Siz çok güzel gezdirdiniz.
Çok memnun kaldı. Evet evet.
Hollywood prodüksiyonun böyle bir durumu var yalnız.
Evet, ortağım Ramiz'le beraber hep yani gezdiriyoruz, eğlendiriyoruz, zaman geçiriyoruz.
Getirdiğiniz... Evet, benim değerli, kıymetli sevdiceğim, sevgilim <laughs> Ramiz'im. Ee, onunla birlikte böyle getirdiğiniz aktör, aktris ve sanatçıları hakikaten çok iyi ağırlıyorsunuz.
Evet, aynı şekilde.
Yani Hollywood prodüksiyon bu anlamda işini bence çok iyi yapıyor. Yani ikiniz çok iyi koordine ediyorsunuz.
Evet, elimizden geleni yapıyoruz ve adımızı çok iyi bir şekilde duyuruyoruz. Yani bütün Avrupa'da zaten duyuruyoruz şu anda.
Evet, geçenlerde de New York'ta bir sanıyorum vardı organizasyonunuz.
Evet. New York'ta da büyük bir organizasyona imza attık. Evet.
Ondan önce Amsterdam'da vardı.
Priscilla Presley ile beraberdik. Elvis Presley'in eşi Priscilla Presley.
Evet, evet.
O da büyük bir isimdi organizasyon içinde.
Evet, ona gelmeden ama biz Lonnie'ye bir veda edelim.
Evet, Lonnie.
Çok teşekkür ediyoruz Lonnie'ye. En kısa zamanda bekliyoruz Türkiye'ye.
Thank you, Lonnie, for
Öpüyoruz yanaklarından.
for the connection.
Baby, I miss you. I'll see you soon.
I miss you too. I'll see you when you get back Tuesday.
Okay. Okay.
You better promise.
Oh, Salı günü görüşürüz
All right.
Okay.
diyor. <laughs>
Yeah, I love you.
Bye-bye. I love you.
Okay,
Bye.
Bye, bye bye,
bye.
Bye bye Loni.
bye bye.
Bye, everybody.
Bye bye. Bye bye.
See you soon.
<laughs>
Oh, that's sweet.
She is the sweetest.
Çok şeker.
Çok şeker.
Peki e, özellikle Türkiye'ye sanıyorum değil mi? E, kendisini ya aslında bununla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Atatürk'ten girmek istiyorum bu duruma. Neden öyle giriyorum? Hani hep dediği bir şey var ya, beni Türk hekimlerine emanet ediniz.
Hı hı.
Aslında ne kadar doğru bir şey söylediğini liderimizin. E, burada kanıtlıyor sanki. Dünya çapında bizim doktorlarımız çok başarılı değiller mi? Yani Amerika'dan kalkıp buraya operasyon için gelmiş olması bile doktorlarımızın aslında ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Hasan Fındık tarafından iki tane operasyon geçirdi. Kendisi bizimle paylaşır mı ne operasyonlar geçirdiğini, bir de şapka takma nedenini.
Evet, evet.
That's the doc.
Özellikle evet. Arkada görüntülerini görüyoruz şu anda
He's a great guy.
Oh.
ameliyata girerken, evet.
Doctor Hasan Fındık. Hello, thank you. Thank you for my hair.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ona da çok teşekkür ediyorum.
Ne operasyonlar geçirildi Varolcuğum?
Hepimizin çok teşekkürü var.
That, that's what I normally look like. Now I, now I look different because I had the surgery.
Okay, can you tell uh, briefly to us what happened to you? Why did you choose here,
Yeah.
Oh.
coming to Istanbul?
Yeah. So I have uh, some hair <laughs> surgery here.
Oh my God.
You know, I'm getting older. My hair is starting to thin a little bit. In Hollywood,
Saçlarımda bazı incelmeler oldu. Özellikle yan kenarlarda gördüğünüz gibi. Ve buralara ekim gerçekleştirdi doktorumuz.
Hollywood, it's very important to look your best, to look young, to look vibrant, youthful. And uh, luckily, Doctor Hasan Fındık. You know, I've, I've been to many um, specialists in Beverly Hills, the
Başka?
Ben Beverly Hills'te, Los Angeles'ta tabii ki birçok doktora daha önceden görüşmüştüm.
top in the world.
Daha önceden zaten bu benim aklımdaydı diyor. Yani saç ekimin kafasındaydı zaten.
And the reason I chose Newest and Doctor Hasan Fındık,
Ama niye buraya geldim Doktor Hasan Bey'e ve New West'e?
he just made me feel very, very comfortable. He was so nice, so helpful, good, good energy.
Beni çok rahat bir ortamda, hijyen, rahat, en son teknolojinin bütün ürünleriyle operasyonları gerçekleştirdi.
Hı hı. Ben de ziyaret ettim. Gerçekten çok başarılı gözüküyordu, evet.
He's not the first person I've been to.
Tabii bunun bir öncesi vardı. O daha önceden tabii sahil güvenlikten
Ama sanıyorum Hasan Bey zaten sadece Jeremy'yi e, ameliyat
değil.
I look like a different person.
etmedi. Daha öncesinde de Erika Eleniak, değil
Swollen.
Aynen.
mi?
Evet, onu söyleyecektim zaten.
E, onun da göğüs operasyonunu gerçekleştirdi kendisi.
Evet. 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 Aynen.
Birçok Hollywood starıyla birlikte çalışıyor zaten.
Evet, bugüne kadar zaten sahil, sahil güvenlik esasında bir tesadüf de oldu.
Tercih ediliyor.
Sahil Güvenlik dizisinin oyuncularının çoğu Hasan Bey'e gelmişti.
Hı hı.
Erika'nın dışında yine Parker Stevenson kendisini ziyaret etti. Kuzey ve Güney ve yine Sahil Güvenlik'ten Kirstie Alley'in eşi. Onun dışında Costas Mandylor, onu da bilirsiniz. Testere filmlerinin başrol oyuncusu.
Testere filminin başrol oyuncusu.
Sonra hepimizin bildiği eski dizilerden var. Renegade, Şahin Tepesi dizilerinin oyuncusu Lorenzo Lamas.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu gibi oyuncuların hepsi Hasan Bey'i ziyaret etmiş. Ama Erika Eleniak tabii bu ameliyatlar olduğu için özellikle göğüs ve e, liposuction, yağ aldırma olayına bir de <laughs> evet oldu
Wow, Hasan Bey. Liposuction'da oldu mu?
Yep, yep.
oldu. I told her about liposuction too,
Yeah, yeah.
Yani e, işte kas var, baklavalar var.
by the way. Evet.
The cost of beauty,
Yeah.
Ağzımızın suyu akarak bakıyoruz.
the pursuit of perfection.
Evet.
Ama liposuction gerçeği de var hanımlar.
Not easy.
Yani bak adam Hollywood starı, Sahil Güvenlik dizisinde aslan gibi çıkıyor böyle.
Kolay değildi diyor ama yaptım diyor.
Kızgın neydi kumlardan serin sulara atlıyor ama liposuction'da biz de mi Türk hekimlerine kendimize emanet etsek, ne yapsak bilemiyorum ki nerelerimizden ne yaptırsak.
Aynen. You come from sands to the water in Baywatch, but still very nice that you did, you know.
Yes, I'm, I'm very happy.
Even though I was a little bit surprised, you know, with the liposuction because he looked very fit, you
Yani
Well, a lot of people,
know, Jeremy.
şu an filme hazır mısın?
look, look, many people, they tell me, you don't need hair, your hair is fine, you don't need
Herkes tabii ki ona diyordu ki gerek yok, saçın çok iyi, resimlerde görüyorsunuz,
Evet.
lipo, you're, it's good enough.
yağ aldırmana da gerek yok.
But you know what? I, I don't want to be good enough. I want to be excellent.
Ama yine de yeterli olmadı. Ben mükemmel olmak istiyorum.
I want to be my best.
Yani çok çok iyi olmak istiyorum diyor. Yani işimi yapmak, yani beni rahatsız ediyor diyor, diyordu.
Hı hı.
Şu ufacık bir boşluk bile. Madem elimde bu fırsat var, böyle bir doktor var, bunu yapmam gerekiyor dedi ve yaptı.
And, and let me, and let me tell you, you know, I don't only focus on the outside. This is something I've been wanting to do for many years, but first I focus on the inside.
Hı hı.
So, you know, before I got myself this treatment, I got my wife a car. You know, I'm spending all my money on my wife and my marriage and our life. And then now that that is good and safe and strong, you know, I decided to invest a little bit into myself on the outside. But mostly I'm investing on myself on the inside and my life with, with my wife.
Önce tabii ki belirli bir bütçe ayırmıştım zaten. Önce ailemle, kendi özellikle gereksinimlerimi yaptım. Eşime işte araba aldım, hayatımı kurdum, yeni evimi ayarladım. Ama ondan sonra da tabii ki bir bir noktadan sonra da bu parayla, kazandığım parayla kesin kendime yatırım yapmak istedim.
Kendisine yatırım yapmak istedi.
Evet. Ve ondan sonra tabii arkadaşlarımdan duydum. Onlardan konfirmeleri aldım. Erika'dan ve diğerlerinden. Otomatikman da buna karar verdim diyor. E buraya da gelince de bayıldım.
Ya aslında bir şey söyleyeyim mi?
Hepsine çok sevdim.
Ne kadar e, düzgün, hani biz onları çok marjinal zannediyoruz ya, yurt dışına baktığımız zaman Hollywood starlarını çok marjinal olduklarını, çok uç noktalarda yaşadıklarını falan düşünüyoruz ama ne kadar doğru şeyler söylüyor.
Aynen.
Yani hani evlendim, evimi aldım, işte eşimin arabasını aldım, onun yatırımlarını yaptım falan, hayatımı düzene soktum. Sonra kendimle ilgili yatırımları yapmaya karar verdim. Hani bir yerde bizim Türk mantığında işleyen bir hadise gibi, değil mi?
Aynen.
Biz de öyle değil miyizdir? Hani önce evlenelim, evimizi kuralım, yuvamızı yapalım, arabamızı alalım.
Aynen. First we have to do our house, we have to buy our car. For, yeah, we are the
Yeah.
Yakın.
It was last on the list, you know, so it was, a, it was my gift to myself for working so hard to, to get to where I'm at in, in life.
mentality of the people. Aynen. Yani bu operasyonlar zaten bana bir hediyeydi kendimden. Bu kadar çalışıyorum, para kazanıyorum. Bu da bana bir hediye olsun dedi. Yani kendime bakıyorum.
Süper. Bu arada e, tabii ki çok önemli bir aktör olduğu için e, sevildiğini biliyoruz zaten. Telefonlarımız kilitlenmiş, bir hayranı şu anda, Türk bir hayranı telefon hattımızdaymış.
We have some calls more.
İsterse alo kendisi Okay.
We have a lot of telephone calls at this moment.
e, tekrar alo.
Okay.
Alo.
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba!
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Jeremy'nin hayranısınız sanırım.
Evet, öyleyim. Senelerdir hem de.
This is
I
<laughs>
Çağatay.
know that guy.
That's Çağatay.
Öyle mi?
Yeah, yeah, yeah.
Aa.
I remember you. What's up, buddy?
Türk Türk Fan Kulübü'nün Türk Fan Kulübü ile alakalı çalışmalarınız var mı?
Wow.
Sizden öğrenelim mesela, bununla ilgili bir şey var mı yok mu? Türkiye'de
E,
Kendisi, bu
nasıl?
açık.
arada kendisi çok büyük bir sahil güvenlik hayranı.
Hı hı.
Çünkü Çağatay Bey hatırladığım kadarıyla Erika Eleniak'la da beraberdi. Kendisine çok yardımcı oldu. Bu hayranlar konusunda Parker Bey'le de Parker Stevenson'la da.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendisi çok yakından takip ediyor bütün yeni projeleri.
Hı hı. Ee, Türkiye'de e, fan kulübü adına bir şey var mı yapılan?
Evet.
Çeşitli çalışmalar var mı Jeremy adına?
E, Aydan Hanımcığım, e, öncelikle konuya girmeden önce ben bütün Türkiye'ye başsağlığı dilemek istiyorum.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin.
Evet, e, ve size de gösterdiğiniz olduğunuz hassasiyetten dolayı e, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Normalde yayınınızın daha renkli, daha müzikle dolu geçtiğini biliyorum.
Hı hı.
Fakat çok incesiniz gerçekten ve e, başarılarınızın da devamını diliyorum size ve kanalınıza.
Çok teşekkür ediyorum ama şöyle bir durum var. Ee, sözün meclisten dışarı, bizi izleyenlerden dışarı, e, bizim içimiz yanıyor.
Wait, see this? See this girl right here? See the, from Expendables.
Yananlar var mıdır yok mudur bilemiyorum.
Evet.
Ne kadar yanıyordur, ne kadar yanmıyordur o kısmını da bilemiyorum.
Evet.
Ama biz en azından Soma'ya gidip bir şeyleri göstermek yerine içimizde yaşıyoruz.
Evet Aydan Hanım. Evet.
Acımızı da içimizde yaşıyoruz.
Haklısınız, hepimiz öyle.
Yapacaklarımızı da buradan yapıyoruz.
Evet.
İçimiz yanıyor.
Evet. Katılıyorum. Sizinle birlikteyim ben de.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle konuk ettiğiniz için de teşekkür ediyorum telefon bağlantısıyla. Evet, ben Sahil Güvenlik dizisinin yıllardır hayranıyım.
Hı hı.
Ee, ortaokul çağlarından beri hatta. Ee, daha önce yine Hollywood prodüksiyon vasıtasıyla Erika Eleniak'la tanışma fırsatım oldu ki ben e, onun e, en büyük hayranlarından biriyim Türkiye'de belki de.
Ne şanslısınız.
Ee, sonra Parker Stevenson'la yine tanıştım. Ee, Varol Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Varol Bey'e, Ramiz Bey'e gerçekten çok inceler. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, ve Jeremy Jackson'la tanıştım geçen gün. Ee, onunla da çok güzel bir sohbet etme fırsatımız oldu.
He's very happy to meet you.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Sahil Güvenlik dizisinin ben yurt dışı bağlantılarıyla birlikteyim açıkçası. Yani Türkiye'den çok. Çünkü dizi e, bizde çok fazla uzun oynamadı ama dünyada on yıl oynadı. on yıl da az bir süre değil. Ee, Antarktika kıtası haricinde de bütün ülkelerde oynayarak Guinness Rekorlar kitabına geçti zaten. Yani bu aktörler aslında çok önemli aktörler ve aktrisler. E, ve Hollywood prodüksiyon da çok e, zoru başardı bence.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü düşünüyorum ki her baba yiğidin harcı değil bu insanları Türkiye'ye getirmek ya da diğer Avrupa ülkelerine getirmek.
Teşekkür ederiz.
Ee, ve ben özellikle Varol Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ona ben kanatsız meleğim diyorum hatta bana bu mucizeleri yaşattırdığı için.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz asıl yayına bağlandığınız için. Onların ne kadar bu iş için çaba sarf ettiklerini, ne kadar çalıştıklarını ve ne kadar hassasiyet gösterdiklerinin En yakından takipçilerinden biriyim ben.
Çok mersi. Evet, tahmin ediyorum.
Ee, hepimiz bunu çok çok iyi biliyoruz ki daha başarılı şeyler de yapacaklarını. Yayına bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, en kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok mersi, çok mersi.
İyi akşamlar, mersi.
Kolay gelsin, başarılar.
Ben aslında bugün biliyorsun çok kısa bir yayın yapıyoruz. O da e, tamamen Jeremy'nin hassasiyetiyle alakalı bir şey. Burada çıkıp bunu dile getirmek istemesiyle, acımızı paylaşmak istemesiyle alakalı bir şey. Buradan tabii ki e, başkanımıza, müdürlerimize, yayın müdürüme, hepsine, tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu hassasiyette davranıp otuz dakikada olsa bu anlamda bize yer verdikleri için. Çünkü biz bugün normalde programımızı yapmayacaktık. Ama e, Jeremy'nin burada olması, bunu dile getirmek istemesiyle alakalı olarak bu programı yapmaya karar verdik. Çok kısa aslında yönetmenimden rica ediyorum. Bir takım görüntüleri vardı. Onları paylaşmak istiyorum sizlerle de. Şu an mümkün müdür bilemiyorum ama e, yönetmenim o görüntüleri biraz paylaşabiliyor muyuz? Evet. Evlilik görüntülerini, biraz romantik şeyler izlemek istiyoruz şu anda. Düğün görüntülerini izlemek istiyoruz. Biraz morale ihtiyacımız var.
She, she wanna watch a little bit from your marriage.
Okay, great. I'd love to.
Evet, o zaman izliyoruz.
Marriage footage.
Hands that will passionately love you and cherish you through the years for a lifetime of happiness. And these are the hands that will tenderly lift your chin and brush your cheeks as they raise your face to look into his eyes, eyes that are filled completely with this overwhelming love and desire for you.
Çok güzel.
Yani çok güzel bir eşi var.
Very nice marriage.
Hakikaten en azından burada izleyicilerimiz görsün istedim.
A nice ceremony.
Muhteşem bir düğünle evlenmişler zaten.
Yeah. It was awesome.
Bu arada efendim telefon hattımızda Mavi Göl
Another telephone.
Okay.
dizisinin, filminin, pardon çok özür dilerim bugün toparlayamıyorum hakikaten.
Filmi. Unutulmaz bir filmdi biliyorsun.
Evet, Mavi Göl filminin başrol oyuncularından biri var.
Unutuyorsa.
Sürpriz olsun, ismini söylemiyorum.
Another call.
Alo der misin?
Can you say hello?
Hello.
Hello?
Who's this?
Who's this?
It's Jeremy.
Jeremy, it's Chris Atkins, you fool.
Oh, <laughs> what's up, buddy?
Christopher Atkins.
Yeah.
Christopher Atkins telefon attığımızda bir ilk gerçekleşiyor. Tüm Hollywood'u huzurunuza taşıdık, daha ne diyelim. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Welcome to our program, Christopher.
Uh, well, thank you. It's, uh, it's nice to be here talking to my good buddy Jeremy. I'm glad you have him on the show. He's the best guy in the world.
Dünyada en çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi.
Thanks, man.
Çok iyi bir arkadaşım.
Thanks for coming on here, buddy.
Ne kadar güzel. Onunla ilgili bize özel ne söyleyebilir?
What can you tell to this program about Jeremy? What can you tell about him?
Özel.
Well, don't piss, don't piss him off 'cause he's very big, and he.
Sakın ha onu kızdırmayın çünkü çok büyük.
<laughs>
Bu arada Christopher Atkins'in resimleri var.
But Jeremy, Jeremy would always have your back if, if you needed somebody.
Evet.
He would always be there for you. Jeremy's one of the, the kindest guys I've ever met.
Jeremy her zaman size yardım eder. Dünyada gördüğüm en yardımsever kişidir.
Aw. You're just saying that 'cause it's true.
Yeah, it's true.
Kendisiyle ilgili bize en özel neyi söyler?
But, but you know what? I'm also I'm also really uh, I'm also really happy that you got married and you settled down.
And Christopher, Christopher kendisi okey.
I think that's uh, I think that's really beautiful and wonderful, and, and uh, you know, you deserve a really happy wet marriage.
Thank you, man. I'm happier than I've ever been. I appreciate that.
And Christopher, uh, our host, uh, she want to ask you something.
I would.
What can you tell about yourself? What is, uh, yeah, something about you, your projects, or um, because she want to invite you to Istanbul too. İstanbul'a davet etmek istiyorum.
Oh, that's very nice. Well, first of all, all of America is praying for the families of the miners that didn't make it back. So I just want to I just want to mention that it was a terrible tragedy, but we're all praying for you over there.
Öncelikle Soma için çok üzüntülerini bildiriyor büyük reaktör Daniel.
Çok teşekkür ediyoruz. Ülkem adına teşekkür ediyorum.
Good man.
Thank you very much, Christopher, for that.
And uh, I just I just finished shooting a movie with uh, Armand Assante and Malcolm McDowell and and uh, Lance Henriksen and a bunch of people, and it was called Kids versus Monsters, uh, which should be coming out in about, I guess, nine months.
Yeah. Yeni bir film projem bitti. O filmin tanıtımını yapacağım.
Very cool.
Uh, thank
Congrats.
Tebrik ediyoruz sizi diyor sizi.
you. And uh, I'm working on directing my first picture, so
Ve ben de şu
He's directing his first
I'm
anda yeni bir filme
movie.
I'm moving along.
başlıyorum. Kendim yöneteceğim. Kendi filmim olacak.
Öyle mi?
I start a T V series the end of July, too. So, and I may be going to Sweden in the end of June, so I might be out in your neck of the woods.
Very busy.
Ee, Temmuz'da e, İsveç'e gidiyorum diyor ve belki buraya da gelebilir. Bir sürpriz yapabilir.
Well, I'm dating a girl in Sweden, Jeremy.
En yakın zamanda, en yakın zamanda tabii ki onu da buraya bekliyoruz, Türkiye'ye.
Oh.
Ee, çok teşekkür ediyoruz
Thank you very much, Christopher. And
I love you, buddy.
telefonla bağlandığı için.
we are waiting you here to Turkey. We are waiting you.
Çok teşekkür ediyoruz. Ülkem adına teşekkür ediyorum.
Thank you very much.
En yakın zamanda bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Well, thank you very much, and I hope I get to see you all soon. And Jeremy, have a wonderful trip.
Thank you, my man. Good to talk to you.
All right. You too. I love you. Say hi to your wife.
Love you too. I will. Thank you.
All right.
Ben e, hakikaten bugün e,
Bye.
Christopher and I do.
Özellikle Jeremy'yi ve böyle çok kıymetli isimleri bize birlikte olmasına sebebiyet verdiğiniz için, e, bugün bu masanın başında oturup en azından bu sohbeti yapabildiğimiz için, e, insanların karşısında ülkem adına bu mesajları en azından Hollywood starlarının da dile getirebilmesini halka gösterdiğiniz için sana, Ramiz'e,
Thank you very much. She's
Okay.
Hollywood Prodüksiyon'a çok teşekkür ediyorum.
Biz de size Aydan Hanım.
Jeremy'ye zaten sonsuz teşekkürler kırmayıp buraya kadar geldiği için. Programı bitirirken Ramiz'i de buraya almak istiyorum. Birlikte bitirmek istiyorum programı.
Esasında
İstiyoruz ama sizi de görmek istiyoruz.
Aydan zamanımız olsaydı esasında Antonio Banderas, Don Johnson, David Hasselhoff, onlarla da canlı bağlantılar yapmak istiyorduk ki Soma ile ilgili dile getireceklerdi düşünceler ama tabii zamandan dolayı bunu yapamadık bugün.
Hı hı. Birçok ismi, birçok ismi. Evet. Ramiz'cim seni de buraya alayım. Birlikte veda edelim istiyorum ben. İstiyoruz.
Ramiz, the man.
Seni de istiyoruz. Evet, Hollywood Prodüksiyonu sahiplerinden, diğer sahiplerinden, ortaklarından Ramiz Özbay'ı da buraya alıyorum.
What's up, man?
Sana da herkesin önünde bir kere daha teşekkür edelim.
What's up, man? <laughs>
Efendim bugün bizlerle birlikte olduğunuz, bizi yalnız bırakmadığınız ve burada olduğunuz için tekrar teşekkür ediyoruz. Haftaya inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Jeremy çok teşekkür ederiz tekrar geldiğin için.
Thank you very much for coming to the show.
Thank you.
Halkım adına, ülkem adına teşekkür ediyorum verdiğim mesajlar için.
Thank you for everything.
Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.
Stay strong.